Ben geçeyim mi o zaman Turan?
Silecek saçımı.
Başta anlattılar.
Çok heyecanlıyım.
Ha tamam.
Tuana'cığım istediğin saç oluyor değil mi?
Vallahi istediğimiz saç kesilecek inşallah.
İnşallah.
Çok heyecanlıyız Leya'yla birlikte.
Evet, heyecanlıyız.
O zaman ilk before after'ımız gelsin.
Gelsin.
Bu saçla bizi son görüşünüz.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Teşekkürler.
Saçlarınız o kadar uzun ki sığmıyor.
Yağız ya. Çek, arkadan annem çeksin.
Tamam.
Bu arada.
Allah. Evet, yavaş.
Şu
Yavaş.
Tamam. Şu an çok spoil vermeden tam olarak ne yapıyorsunuz?
Sizi hiç alakadar etmez.
Yarın
Şaka şaka.
Ben benim için böyle
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Tamam ben, ben bence direkt ben şuradan hop.
Tamam.
Üç numara istiyorsun değil mi? Şuradan.
Evet, evet. Üç numara. Şuradan, Şuradan da mavi istiyorum.
Hemen makineye vuralım. Evet vuruyorum hemen.
Allah. Kız yapma. Korkarım sana.
Anladım.
Korkarım.
Bence biz bırakalım.
Sakin. Sakin.
Ya sen nasıl keseceksin?
Hadi sen eve. Hadi eve git.
Sıcak oldu ya.
Hadi eve git. Hadi, eve
Hadi ben kaçtım, görüşürüz. Lea'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Saçını kesiyorsun bugün.
Sen nereye?
Ben karavana gidiyorum.
Klimanın kumandası.
Benimki şimdi kesilmeyecek.
Şey, ne zaman?
Benimkisi de kesilecek mi? Benimkisi de kesilecek mi? Bugün ama şimdi değil.
Hayır.
Ha, Ruhi abi geliyor mu?
Zırr.
O ne?
Yapsana kanka.
Videodayız canım.
Ha, doğru. Ben nasıl unuttum. Yap yap hadi yap yap.
Hayatım videodayız.
Ya.
Yap yap bir şey olmaz hadi.
Kumanda yok mu şuranın kumandası?
Artık öyle oynama yok.
O ne?
Bir tane E, Evet.
Video. Video.
Yeah.
Pardon kapıyı
İmre Abla küpeler
Herhalde.
Herhalde.
sana emanet.
Heyecanlanmayan tek adamım. Kesin heyecanlanmam.
Kahkül.
Gel gel.
Gel. Şey diyeceğim, bir gün de böyle oynamak istiyorum. İlk defa bir sette saçımı kesiyorum.
Evet benim.
He. Şanslıyım yani.
O zaman bu kadar kısaltmıyorsun değil mi?
Boğuldum.
Çok mu sıkı söyle bana, özür dilerim.
Batuhan abi.
Geçmesin diye söyledim.
Batuhan abi kısaltacağım.
O kadar mı?
Batuhan abi.
Evet.
Yarın başka bir Batuhan abiyle çalışmaya devam edersiniz artık.
Tamam, bay bay.
Sen, o sen de değil, Murtaza abiyle değil, başka bir Murtaza abiyle.
Hoşçakalın. Yok, yani-
Öyle mi?
Şaka yapıyor tamam şaka yapıyor.
Ha. Yeter. Yaz hala çekiyorlar mı? Yok. Şey de bilsen canım. Oo arkadaşım. Batuhan abi böyle başımızda mı bekleyeceksin?
Evet. Yani şu an hiç hadi demeyeceğim. Sadece bekleyeceğim.
Yok bekler o, beklesin.
Ha, tamam.
Zaten aynı servisteyiz. <laughs> Beni bırakıp gidemezler.
Niye ay... Ha Batuhan sizin serviste mi?
Herhalde.
Nasıl gidiyor Leya?
Çok güzel ve çok mutluyum. Çünkü tam istediğim şekilde oluyor. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Önemli olan senin içini ısınması lazım.
Bir de yüzünü görelim senin. Bakalım ne kadar mutlusun.
Çok.
Ay çok güzel saçlar. Elimizi korkak alıştırmayalım Murtaza abicim.
Yok yok. Murtaza abi korkak alıştırmaz. Bu korkağı. Ne dedilerse onun gibi kesiyorum.
Önlerini de alacak mısın biraz daha?
Dur. Onu önce burayı bir ayarlayalım.
Tamam. Görürsün sen.
Ha, ha, sen görürsün.
Daha nereye ısıtıyorsun Murtaza abi?
Kuruyor, kuruyor canım.
Yıkandım vallahi yıkandım.
Haklısın, özür dilerim ama kuruyor.
Bakma öyle bana. Öbürlerine de böyle bakacaksın.
Bir Tuana var.
İşte bakacaksın.
Tabii ki burada olacağım zaten.
Tamam.
Evet, son halini de göreceğiz birazdan.
Şuradan vurulmuş makası. Ondan sonra imam gerek yok ben musallaya yatıyorum sen sabah kaldır beni. <laughs> Yine imama söylüyormuşum.
Ay.
Musallaya hazırla ben geliyorum.
Aa.
Özür dilerim.
Acıyor Murtaza abi.
Başın, özür dilerim. Haklısın ama saçı ama çok koştuk, terledik, ıvır zıvır derken
Karıştı değil mi?
karıştı. O kadar yumuşatıcı sıktım.
Evet, sıra Tuana'mda.
E baksana bu saç birbirine girdi. Ben bu saçı.
Tuana'nın bitmiş halini de sabah gelince görürüz.
Dalgalı bir saçım. Evet, sabah Leya ile birlikte.
Tamam, bitmişini.
Tamam.
Hadi, iyi kesimler.
Bay bay. İyi geceler.
Saçımız kesildi.
Dertlerimizden kurtulduk.
Evet. Aklımızdaki fazlalıkları attık. Ve yeni saçlarımızla karşınızdayız.
Bence güzel oldu.
Dilara.
Ben de sevdim. Bence de güzel olmuş. Yani ben böyle bir hafifledim. Bir kafam böyle bir kesildi ya, çok uzundu ya saçım.
Hı hı.
Sonra bir hafifledim böyle.
Değil mi bak no- saçın şey kafan normalde böyleydi, şimdi böyle oldu.
Evet, şimdi böyle çok çok güzel.
Çok çekiyordu çünkü arkadan.
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel bir his.
Gel gel.
<laughs>
Ya.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldin.
İkinizin saçı da çok güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Peki tahmin etmeye çalışsınlar. Bu saç modeli acaba kaçıncı bölümde?
Hadi bakalım.
Söz konusu.
<laughs> Tabii ki hayır.
Evet, tabii ki de hayır.
Tahmin edin o zaman.
Yorumlarda bekliyoruz.